Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu info menüsünden e, akış sıcaklığını görebiliyoruz. Mesela burada iki tane ısıtma devresi var. Birisi karışım devresi bir. Mesela otuz derece basıp tuttuğumuz zaman otuz derece gösteriyor. İki tane var. Ona da bastığım zaman o da otuz derece gösteriyor.
Bakasana.
Var. Var. İleri çıktığımız zaman mesela şuradan bunu ben oda konforu otuz derece ayarladım. Buradan bu ayarlanır. Mesela yirmi dokuz dereceye düşürdüğüm zaman okey. Info'ya basıp akış sıcaklığına bakalım. yirmi dokuza düştü. Şimdi bunu yirmi dokuz yaptığımız için yirmi dokuza düşmüyor. Normalde bu hesaplıyor bunu. O kafanıza takılmasın. Tevafuk olmuş. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Yani bazı resmi yerlerde özellikle mesela huzur evlerinde falan yaz aylarında biraz kaloriferlerin sıcak çalışmasını isterler. Burada da otomasyonu iptal edip manuel olarak otuz derecede çalıştırıyorlardı ama bu şekilde yapılması ee, kazanın korumasını iptal ettiği için kazan yoğuşma yapıyor. Mesela burada kırk derecenin altında çalışıyor. Kazanı otuz derecede çalıştırdığı zaman o da kazanın yoğuşması yapması kazanın çürümesine sebep olur. Bunu bu şekilde üç yollu vanalarla ayarlanması gerekiyor. Doğru şekli bu yani. Ben bunu tekrar şuradan otuz derece yapacağım. Bu şekilde otuz derece yaptım. otuz. Evet. Vakit namazlarımızı aksatmayalım ve tesettüre riayet edelim inşallah.